Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir farklılık yapacağız. Bu video normal bir akış içermeyecek. İki poz arasındaki farktan bahsetmek istiyorum. Crescent ya da high lunge ya da yüksek hamle diye derslerde sıkça duyduğunuz ya da kendi pratiğinizde de belki videolarda izlerken hocaların ağzında işte yüksek hamle, işte crescent gibi. Diğeri de birinci savaşçı, Virabhadrasana 1. Şimdi bu iki poz arasında aslında aşırı büyük bir fark yok. Fakat derslerde bazen karıştırıyoruz. O yüzden ben de baktım ki böyle bir ihtiyaç var. Bununla alakalı bir video çekmeye karar verdim. Şimdi aslında ikisi de hem kalçayı güçlendiriyor, hem ön bedeni açıyor. Özellikle arkada olan bacağınızın önünü. Şimdi dikkatlice bakacağız. Sadece Virabhadrasana'da arkadaki topuk yerde ve ayak ne tamamen yan ne de tamamen parmaklar ileri bakacak şekilde. Yani böyle bir 45 derece gibi yan çevrilmiş şekilde yere basıyor. Şimdi zaten derslerde mesela şöyle bir şey oluyor. Bazen yüksek hamle diyoruz ve daha yeni yogaya başladıysanız arkadaki ayağın topuğunu yukarıya göndermekte zorlanan öğrenciler arka ayak tabanını bir şekilde yere bastırma ihtiyacı duyuyor. Neden? Çünkü hem dengeyi tam olarak sağlayamadığı için hem de aslında kasık, üst bacak, hip flexor dediğimiz o alan psoas'a doğru hatta çok açık olmadığından dolayı arka ayak tabanı yerleştiğinde daha rahat ediyor öğrenci. Ve tabii ki ben de en başta bu şekilde hissediyordum ya da arkadaki dizimi bükme ihtiyacı duyuyordum. Şimdi iki pozu da tek tek yapacağız. Önce yüksek hamleyle başlayalım. Ben pozlara genelde aşağı bakandan geçmeyi seviyorum ama bu pozlara Tadasana'dan, yani direkt dağ pozundan da geçebilirsiniz. Şimdi aşağı bakandan çok uzatmadan geldim, aşağı bakandayım. Sonra sağ tarafta Crescent'ı, sol tarafta da birinci savaşçıyı göstereyim. Önce yüksek hamle için getirdim. Sağ ayağımı sağ elimin yanında yere koydum. Şimdi ayaklarınızın arası aslında böyle bir kalça aralığı kadar açık olsa iyi. Fakat bazen kendi bedenimize göre uyarlamak da iyi olabiliyor. Öndeki dizim de 90 derece kadar bükülü. Ellerimin parmak ucundayım. Arkadaki ayağım en önemlisi, arka bacağım en önemlisi bu pozda. O ayağımın topuğunu sanki böyle bir yüksek topuklu ayakkabı giymişim gibi yukarıya doğru açık tutuyorum. Yani ayak tabanım yerde değil. Sonra yavaşça bacaklarımdan destek alıyorum. Özellikle sağ kalçamdan ve doğrulup ellerimi belime getiriyorum.
Şimdi ne oluyor <laughs> eğer yogaya ilk başladıysak? Arka topuk yukarıya bakmakta zorlanıyor ve böyle bir yan çevirme istiyoruz, değil mi? Böyle daha rahat gibi hissediyoruz. Şimdi crescent'ta aslında pelvis ileriye doğru bakıyor. Öndeki dizim 90 derece ve bu kalçamı ilerledikçe sol kasımdaki uzama, rahatladıkça pozun içerisinde duruşum biraz daha aşağıya indirip daha da arkadaki bacağımı geriye doğru itebiliyorum. Hissedersin zaten ellerin kalçandayken böyle sağ taraf sanki biraz daha ileride gibi olur. Halbuki burada biraz böyle eşitlemek daha sağlıklı olabiliyor. Şimdi burada en çok nerede hissediyorsan oranın en çok güçlenmeye ya da oranın en çok açılmaya ihtiyacı var demektir. Kimisi daha çok kalçada hisseder, kimisi daha çok solda, kasıkta, üst bacakta hisseder. Bazen bu dizi böyle <laughs> bükmek isteriz. Çünkü arkadaki bacağı itemeyiz geriye çünkü yeterince açık değildir. Bu bir hata değil. O yüzden arkadaki dizi böyle bir küçük bükülü tutabiliriz. Sonra kollarımı yukarıya doğru kaldırıyorum. Öndeki dizimin öne geçmemesine dikkat ediyorum. Neden? Bir mola vereyim. <laughs> Neden? Çünkü öndeki dizimi burada göstereyim. Mesela daha fazla bükersem ve yeterince üst bacağım güçlü değilse bu dizimi koruyamayabilirim. Bu şekilde yaptığımda bu dizime uzun vadede zarar verir. Bir yaparım, iki yaparım, üç yaparım, belki bir şey olmaz. Ama sürekli bu şekilde yaparsam zarar görürüm. Şimdi kaldığım yerden devam edip bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi bu kolları yukarıya doğru aldığımda bazen bu kuyruk sokumunu böyle dışarıya vermek daha böyle rahat hissettiriyor ya da daha kolay duruyoruz. Halbuki kuyruk sokumunu içeriye doğru aldıkça, eğer bunu yaptığını hissediyorsan, normalde yapmıyorsan bunu yapmaya gerek yok. Kuyruk sokumunu biraz içeriye alıp belimin arkasındaki boşluğu biraz dolduruyorum. Böyle durursam bu da uzun vadede yine belime zarar verir, değil mi? O yüzden toparlıyorum. Bacaklarımda güç en fazla, belimde değil. Ve bu pozu yaparken zaten hissedeceksin ne kadar aslında hem solunum yollarının hem de aslında yine sıkça yapıyorsan, yaptıysan eğer boşaltım sisteminin bile ne kadar olumlu bir şekilde etkilendiğini. Kolları yukarıya doğru uzattığımda hala arkadaki topuğumu yukarıya doğru tutmaya özen gösteriyorum. Ve sağ kalçamı dediğim gibi arka bacak geriye esnemeyi yapabildikçe biraz daha aşağıya doğru indirebilirim. Yani sol tarafımda böyle kasıktan, hatta dizimden böyle sol el parmağımın ucuna doğru uzuyorum. Tamam? Sonra yavaşça pozdan çıkabilirim. <laughs> Şimdi Yüksek hamle bu şekilde. Olabildiğince gücü bacaklarımda bulmaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi ilk başlarda bu zor oluyor. Uzun süre kalınca da tabii ki zor oluyor. <laughs> O yüzden biraz böyle nefes nefese kaldım gibi bir yandan anlattığım için. Ama en önemli kısmı dediğim gibi bacaklarımda en fazla gücü bulmaya çalışıyorum ve uzuyorum yukarıya doğru. Kollarımdan da aldığım destekle. Boynumu sıkıştırmamaya özen gösteriyorum bunu yaparken. Şimdi diğer tarafta da yani bu sefer solu öne alacağım. Sağ geride kalacak. Bir de bu taraftan bakmış olalım. Bu tarafta da virabhadrasana yapacağım, tamam? Okey. Aşağı bakana geliyorum önce. Sonra yavaşça sol ayağımı getirdim öne. Ve arka ayağımı olduğu yerde yan çevirip 45 derece yaparsam bu beni zorlar. Eğer yine yogaya ilk başladığım zamanlardaysam, ki bu videoyu izliyorsan muhtemelen öyle bir pratikte olabilirsin şu an. Başlangıç seviyesi gibi. O yüzden ne yapıyorum? Arka ayağımı böyle azıcık bir adım kadar bile değil, yarım adım kadar öne alıp, bakın ne böyleydi topuk yukarıda, ne tamamen yan çeviriyorum. Sanki saat <laughs> atıyorum 1'i 10 geçiyor. 10 geçiyor kısmını gösteren neydi? Akrep leğen <laughs> kova. O birazcık böyle 10 geçeye doğru bakıyor gibi, tamam? Yani tam çeyrek geçede değil, 10 geçede gibi. Sonra yine bacaklarımdan aldığım destekle yavaşça doğruluyorum. Şimdi ben biraz daha geri alayım. Daha benim rahat hissedeceğim açıya doğru. Şimdi bu pozda ilk başlarda yine pratiğimizin böyle başlangıç seviyesindeysek birazcık böyle leğen kemiğim, pelvis böyle birazcık matın sağına doğru bakıyor gibi, tamam? Bu yanlış değil. Çünkü neden? Burada ben kasığımı daha yeni yeni açmaya başlamışım. Üst bacağımı yeni yeni uzatmaya başlamışım. Aslında bu poz sanki yüksek hamlenin hazırlık aşaması gibi düşün. Yani bunda birazcık daha rahatladıktan sonra yüksek hamleyi daha rahat yapabiliyoruz gibi. Yine öndeki dizimi mümkünse 90 derece tutuyorum. Şart değil. Gerisinde kalabilir ama önüne geçmesin. Şimdi arka ayak tabanımı basarken olabildiğince tam basmaya çalışıyorum. Yani topuğumu ya da ayağımın sadece içini gibi değil, tamamen ayak tabanımı basabilir miyim? Zaten bunu yaptığında yine kasıktan böyle dizin ya da dizinden kasığa doğru böyle birazcık yukarıya, psoas'a doğru bir uzama hissedeceksin. Yoga pratiğini ilerledikçe de zaten Nereleri hissettiğini daha bir fark eder oluyorsun. Sonra kollarını yukarıya kaldır. Tamam. Kolları yukarıya kaldırdığımda yine hala arkadaki ayak tabanımı bayağı bir basıyorum yere doğru. Mümkünse yine öndeki dizimi büküyorum. Şimdi öndeki dizimi <laughs> büktükçe arka ayak tabanımı daha çok basmam gerekiyor ki burada daha bir uzama bulabileyim. Ve bu sefer artık burada dizimi bükmüyorum. Tamam. Kollarımı da yukarıya kaldırdım ve olabildiğince yine belime çökmeden kaburgalarım içeride, fışkırtmıyorum bunları ve uzuyorum. Sonra yavaşça, bu arada zamanla bu artık hafif sağ kasık da öne doğru gelebilir, gelmeyebilir. Zaten çok simetrik bir poz değil, tamam? Yani bu niye öne <laughs> bakmıyor diye düşünme. Uzadım, bir nefes daha ve yavaşça ellerimi yere koydum. Sonra geldim aşağı bakan dizler yere ve oradan bir oturuşa. Evet. Şimdi yeterince detay verdim diye düşünüyorum. Bununla alakalı sorularınız olursa yoruma yazabilirsiniz. Baştan şöyle bir özet geçelim. Yüksek hamlede de, Virabhadrasana 1'de de, yani birinci savaşçıda da aslında form aynı gibi. Sadece arka ayağım farklı. Arka bacağımın uzayış şekli farklı. Arkadaki ayağımın topuğu yüksek hamlede yukarıya bakarken birinci savaşçıda ayağım saat <laughs> 1'i 10 geçiyormuş gibi böyle biraz yan çevrilmiş vaziyette ve ayak tabanımı tamamen yere basıyorum. Her iki pozda da aslında bedenimin önü, özellikle hangi bacağım geride kaldıysa o bacağımdan, dizimden böyle sol elimin parmak ucuna doğru, sol ya da sağ fark etmez, uzama hissediyorum. Uzamayı araştırıyorum ve bacaklarım güçlü. Bu poz hem güçlendiriyor öndeki bacağın kalçasını hem de arkadaki bacağın önünü uzatıyor. Hem de tabii ki bütün bedeni tonladığım için artık içeride organlar, <laughs> solunum sistemi, boşaltım sistemi, bunların hepsi uzun vadede tabii ki bir kez de olacak bir şey değil ama daha iyi çalışır hale geliyor. Bu iki poz arasında böyle minik bir fark var. Hoca yüksek hamle dediğinde derste arka topuk yukarıda. Birinci savaşçı dediğinde arka ayak azıcık önde olabilir ve saat 1'i 10 geçe gibi yan çevrilmiş vaziyette. Tamam. Yüksek hamlede leğen kemiğim basitçe ya da leğen kemiği nedir? Bazen karıştırılabiliyor. Kalçam, ellerim belimde ya, kalçam öne bakıyor. Birinci savaşçıda ise birazcık böyle kalçam yana çevrilmiş gibi olabilir. Tamam. Yani matının sağ köşesi ya da sol köşesine doğru hafif çevrilmiş olabilir. Zamanla o da zaten değişecektir baktığı yön.
Bu kadar <laughs> söyleyeceklerim birinci savaşçı ve yüksek hamle ile alakalı. Umarım bu video faydalı olur. Ders veriyorsanız da bu video faydalı olabilecek bir video. Çünkü bazen ilk başlarda özellikle yeni yeni ders veriyorsak o konuda biraz bizim de kafamız karışık olabiliyor. Umarım faydasını görürsünüz arkadaşlar. Teşekkür ederim. Namaste.